Şu gördüğünüzde tuzdan sabun. Bunlar şöyle bak, şunlar da sabun. Bu sabunu da şöyle kullanıyoruz. Cilt rahatsızlıklarına iyi geliyor. Normal banyonu yaptıktan sonra durulanacaksın. Durulandıktan sonra bunu saçımızdan başlayarak vücudumuzun her tarafına sürüyoruz. Bir 5 dakikada ovuyoruz. Tekrar durulanıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman banyoda kullanmış oluyoruz. Bu kaşıntıyı geçirir. Ondan sonra koltuk altında terlemeyi önler ve göğüs kanserini önler. Vücutta kaşıntı varsa 2-3 banyoda kaşıntı geçer. Yüzdeki sivilceleri de 15 günde geçirir. Sivilceleri de şurada kullanıyoruz. Normal yüzümüzü yıkıyoruz. Bunu yıkadıktan sonra durulanıyoruz. Islak olarak bunu sürüyoruz. 5 dakika uyuyoruz. Tekrar durulanıyoruz. Akşam tekrar yıkıyoruz. Bunu tuzumuzu sürüyoruz. Ondan sonra tekrar yıkanmadan sabaha kadar onunla yatıyoruz. Böyle sabah akşam devam ettiği zaman siyah nokta, sivilce, akne kalmaz.